Evet. Yine buradayız. Yine bir Undyne. Undyne farklı. Ben şöyle bir yine şeyimi alayım. Arkadaşlar ben bu videoyu ikinci kere çekiyorum. Neden? Çünkü depolama alanım bitti. Bu şerefsiz. Ben kulede kazacağım. Konuşmayabilirim, o yüzden haberiniz olsun. Ama ilk saldırılarda konuştum. Öl. Öldüreceğim ya. Tek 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 tek. Öldüreceğim. Oğlum dönmedi lan. O zaman al. Yani hayatta kalmaya çalışıyoruz biz hani. Saldırılarda konuşmuyor olabilirim. Çünkü odak kasıyorum ölmemek için. Ölmemek için odak kasıyorum yani. Bayağı gideceğim. Hadi el vurayım. Çünkü benim canım onun canından yani daha az. Hem normal değil. Evet, nasıl diyeceğim. Aa, ben seni öldüreceğim. Ya ben yine Steam kullandım salak gibi. Bir tane çay, ben çay içeceğim. Sana kolay, sana kolay ol, biraz kolay olabilir bu arada yapmak ama.
Videoda demedim. Az önce günüm vardı günde dedi. Aa, öldüm öldüm son öldüm. beş beş vuruyor şerefsiz. bir bir vursa ben bunu dokuz. Ben yine Steam kullandım, ben aptalım. Ben çıkartılmamış bir aptalım. Ben şeref. Ben kaydı durduruyorum ya. Fight çok zor ama müzik çok güzel. Al al al. Evet. Bir de bunun canı biraz az basıyor. İnanabiliyor musun? Ta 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 ta. Son saldırıyı vuramadım arkadaşlar. Tamam. Tam malım ya. Buna kanat getirdim. Beni on iki seviye falan yapmam lazım burada. Yoksa silerim Undertale'ı. Ciddiyim. Beni on iki seviye falan yapmam lazım. Yo hayvan gibi diyorsun. Sans bir elli seviye yapıyordur herhalde. Bayağı az görüp seksen seviye falan yapıyordur. Daha oyunun ortasındaki bir boss bu kadar zorsa ben halimi düşünemiyorum. Cidden halimi düşünemiyorum. Abicim ben zıplanınca ne kadar güzel vurmasını biliyor şerefsiz. Ha, bu kolay saldırı. Bir yüz can yiyen ben. Bu diğerlerine göre bir tık daha kolay. Bir tık. Yine hasar yiyorum ben bunu. Bak bir tık daha kolay. Ama en kolayı da evet sanırım üç saldırısı var. En kolayı da şu mızrak geliyor ya. Ondan kaçmak çok kolay. Ve bu en bu hayır. Evet, yani dodge'layabildiğim kadar. Yoksa benim için başka bir çare yok.
Oğlum sarı gelecek diye ben şeyimi çevirdim, yine de dodge'ladım lan. Aa. Abi şeyi okların rengine o kadar bakmıyorum ki. Aa. Aa. Abi yemin ederim çok zor. Biraz gücünü kıssalarmış senin. Çok daha iyi olurmuş. Abi benim de gücüm kıssalar. Allah'ım ben hayal mi görüyorum, rüya mı görüyorum, ben ne yapıyorum? Çok büyük bir hata yaptım. Ama yeni saldırıya geçsin. Yeni... Sen niye yeni saldırıya geçiyorsun? Canım arkadaşım. Uh. Ben biraz daha deneyeceğim. Yeniyor gibi olursam açarım kaydı. Evet arkadaşlar, tam olarak bir saattir uğraşıyorum. Hatta iki saat de olabilir. Bayağıdır uğraşıyorum. Ama cidden yapamadım. O yüzden ben burada save'imi aldım. Hoşça kalın. Hoş kalmaya çalışıyorum. Çünkü ben kalamayacağım.